Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Amerika Osmanlı ilişkileri. Amerika Osmanlı ilişkileri ile ilgili çok fazla bilgi bulunmuyor. Ama kendim arşivlerden bizzat Osmanlı metinlerinden çeviri yaparak da bilgiler öğrendim. Bu videoda internette bulamayacağınız bilgiler de mevcut. Bizzat çevir, metinlerden çevirdiğim bilgiler de vardır. Osmanlı bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi üç yıllar arasında yaklaşık altı yüz yirmi üç yıl varlığını sürdüren devletimizdir. Amerika kıtası hakkında e, bilgi vermek istiyorum öncelikle. Birkaç dakikamızı Amerika'ya ayıracağız. Daha sonra ilişkilerine başlıyoruz. Amerika ilk başta Kızılderililere ait bir toprak parçasıydı. E, İngiltere coğrafi keşifler sonucunda Atlantik Okyanusu'nu aşıp Amerika kıtasını keşfediyor ve yaklaşık yedi milletten oluşan İngiliz, İtalyan gibi milletlerden oluşan birlikleri Amerika kıtasına varıyor ve burada Kızılderililerle karşılaşıyor. Ancak Kızılderilileri ortadan kaldırmanın bir yolunu bulmaya çalışıyorlar çünkü istilacı ve yayılmacı bir politika izliyorlar. Kızılderililerle yıllarca savaşmasına rağmen bitiremiyorlar çünkü çok fazla kalabalıklar. Avrupalı milletler de yıllarca savaşmaktan dolayı nüfusu Kızılderililere karşı az bulunuyor. Bunun karşısında bir hileye başvuruyorlar. Kızılderililere sahte bir barış imzalıyorlar ve Kızılderililere hastalıklı battaniyeler veriyorlar. Onlar da hala ilkel yaşadıkları için battaniye çok işlerine yarıyor. Alıp hemen kullanıyorlar. Birkaç yıl sonra salgın hastalıktan dolayı Kızılderililerin yaklaşık yüzde sekseni yani milyonlarcası ölüyor toplu şekilde. Bundan sonra Amerika'ya yerleşen Avrupalı vatandaşlar burada koloniler kuruyor. on üç tane koloni. Ve İngiltere'nin e, vassalı durumunda, yani ona bağlı bir birlik olarak Amerika kıtasında bulunmuş oluyorlar. E, bundan sonraki süreçte e, Amerika kıtasındaki o Avrupalı vatandaşlar ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorlar. İngiltere ne zaman savaşa girse, ne zaman bir sıkıntı yaşasa buradan ağır vergiler alarak ihtiyacını gidermeye çalışıyor. Ee, en son olay, Amerika'nın bağımsızlığını başlatacak olay yedi yıl savaşları sonucunda oluyor. bin yedi yüz ellili yıllarda İngiltere ve Fransa arasında yedi yıl savaşları oluyor. yedi yıl savaşının sonucunda Fransa e, İngiltere'yi çok büyük bir ekonomik mağlubiyete uğratıyor. Bunun karşısında İngiltere yine Amerika'dan ağır vergiler almak istiyor. Bunu da şöyle yapıyor. O zamanlar telefon tarzı şeyler olmadığı için gemiler aracılığıyla tüm iletişim sağlanıyor. Yine birkaç gemi, gıda dolu gemi Amerika'ya gidecek ve oradan yüklü miktarda vergisini alıp parasını alıp geri dönecek. İngiltere'yi ve İngiltere'yi kalkındıracak.
Bundan bıkan Amerika'daki koloniler ikinci sınıf vatandaş durumuna düşmüşler. Bir kısmı da Kızılderili kıyafeti giyerek yeni gelen gemileri yağma ediyorlar ve gemilerdeki e, tonlarca çay okyanusa dökülüyor. Amerikan kuruluşunu başlatan olay Boston Çay Partisi olayıdır. Amerika e, biliyorsunuz elli eyalet, bir bölgesi de Boston bölgesi okyanus kıyısında e, o zaman. Ve tüm e, çay okyanusa boşaltıldıktan sonra bağımsızlığını ilan etmiş oluyorlar. Tabi İngiltere'yle bir sürü çekişmeleri oluyor ama İngiltere okyanus ötesine çok fazla müdahale edemiyor. Çünkü bir direniş var. Amerika bağımsızlığını bin yedi yüz yetmiş altı yılında ilan ediyor. Şimdi Osmanlı ile olan ilişkilerine gelelim. Osmanlı ile ilk ilişkiye girdikleri zaman Amerika on dokuz yaşındaydı. Osmanlı ise dört yüz doksan beş yaşındaydı ortalama olarak. Yani yaklaşık beş yüz yaşında bir devlet var. Karşısında yirmili yaşlarda bir devlet var. Ama şöyle bir durum var. Her devlet kuruluş ve yükseliş devrinde güçlüdür. Dağılmaya yakın güçsüzleşir. Amerika önce İngiltere'yi yeniyor, sömürüyor kıtayı, Kızılderilileri. Daha sonra okyanus ötesine yayılmaya çalışıyor. Osmanlı altı yüz yirmi üç yıllık ömrünün son yüzyılında buna karşı son ana kadar süper güç olmanın etkisini hissettiriyor diğer devletlere. Dönemin padişahı üçüncü Selim, ikinci Mahmut'tan sonra geliyor. İlk Amerikan-Osmanlı ilişkilerinde üçüncü Selim bulunuyor. üçüncü Selim, ikinci Mahmut'un kaldırdığı Yeniçeri Ocağı'na karşı Nizam-ı Cedid adı verilen yeni bir ordu kuruyor. Yani Yeniçeri Ocağı kalkıyor üçüncü Selim'den önce. Onun yerine boşluğu gidermek için modern bir Nizam-ı Cedid adlı ordu kuruluyor. Yani Osmanlı da kendini kurtarmak için yenilik yapıyor sürekli olarak. Bunun dışında e, ilk ilişki şöyle gerçekleşiyor. İki Amerikan gemisi Atlantik Okyanusu'nu aşıyor ve Akdeniz'e geliyor. Akdeniz'de dolaşıyor. E, ticaret maksatlı ve başka maksatlarla. E, Kuzey Afrika'da Osmanlı bölgesi hala. Cezayir bölgesine geldiğinde Cezayir'i yönet Cezayir'in şöyle bir özelliği var. Daha doğrusu Kuzey Afrika'nın. Kuzey Afrika ile ilgili iki bilgi verelim. Kuzey Afrika'nın yerli halkı Berberilerdir. Kuzey Afrika'nın ilk halkları da denilebilir. Daha sonra tabii İslam'la şerefleniyorlar. Kuzey Afrika farklı yönetilen bir bölgedir. Osmanlı'da birkaç bölge farklı yönetilir. Osmanlı dünya haritasını göz önünüze getirin. Osmanlı'nın üst taraflarına gittiğinizde İngiltere, Fransa, Almanya gibi yerler var. Biliyorsunuz oraya çok sızamıyoruz. Bu iki üç süper devlet hariç bütün devletleri kendimize bağlıyoruz. Her, hepsi Osmanlı toprağı oluyor.
En üst devletle Eflak, Boğdan, e, yani şu anki Moldova gibi yerlerde özel yönetimler var. O Hristiyan Hristiyan halkın kendi yöneticilerini Osmanlı'ya bağlı olarak tutuyoruz. Böylece yönetimi daha kolay oluyor. Hicaz bölgesi, kutsal topraklar. Oradan da vergi alınmıyor. Alınan vergi sadece direkt kutsal topraklara aktarılıyor. Osmanlı kutsal topraklara yatırım yapıyor. Oradan vergi beklemiyor. Kuzey Afrika bölgesi de e, halkı gereği, yaşantısı ve yapısı gereği çok farklı bir yapıda olduğu için orası da özel yönetiliyor. Kendi reisleri tarafından yönetiliyor ve bunlara dayı deniliyor. E, Cezayir Beylerbeyi, yani Cezayir valisi, şu zaman şu zamanki deyimle vali diyebiliriz. Valisi ki dayı deniliyor. Dayı Hasan e, Hasan dayı deniliyor. Gemilere el koyuyor ve e, Amerika'nın iki gemisi artık onların oluyor. Amerika ama e, bunu kendine yediremeyip diplomasi yoluna gidiyor. İsveç'le ittifak olup Berberilerle savaşıyor. Bunun sonucunda Berberileri aslında alt ediyor. Ama Osmanlı Devleti'ne karşı gelemeyeceği için Trablus Anlaşması yapılıyor. Trablus Anlaşması'nın şöyle bir özelliği var. Ee, Amerika Devleti tarihi boyunca sadece bir kere vergi vermiştir. Yani bir kere bir kişiye bağlılığını bildirmiştir. O zamanki vergi şimdiki K D V veya gümrük vergisi gibi anlaşılmasın. Vergi veriyorsan ona bağlı olduğunu ifade ediyorsun. Amerika tarihinde sadece Osmanlı Devleti'ne vergi vermiştir. Trablus Anlaşması'nda şöyle bir özellik var. Anlaşma Türkçe yazılıyor. Bu, bu da çok önemli. Neden? Çünkü şu an uluslararası bir anlaşma veya herhangi bir konuşma yaptığımızda İngilizce konuşuyoruz. Bu da evrensel dil olduğunu ve aslında İngiliz kültürünün dünya genelinde baskın olduğunu gösteriyor. O zamanki süper güç olma yolundaki devletle anlaşma Türkçe imzalanıyor. Yani hala Türkler zirvelerde. Yani e, bilim, bilimsel olarak, edebi olarak da hala dünyada e, en üstleri oynuyor. yirmi iki maddeden oluşan Trablus Anlaşması yapılıyor. Bu maddeye bir de gizli anlaşma ekleniyor. Gizli anlaşmaya göre Osmanlı Devleti dilediği zaman Amerika'dan parası karşılığında gemi satın alabilecek, kereste satın alabilecek ve gemi yaptırtabilecek. Bu çok önemli. Bunun şöyle bir önemi var. Koca Osmanlı toprağında kereste mi yok diyeceksiniz. Ama eskiden gemiler demirden ziyade tahtadan yapılıyordu ve eskiden yangınlar olabiliyor. Büyük savaşlara karşı kereste yetmediği olabiliyor. Çok büyük bir donanma kuracaksanız ağaç yetmeyebilir gerçekten. Osmanlı herhangi bir sıkıntıya karşı bu gizli anlaşmayı da ekliyor ve bir gün sıkışırsa Amerika devleti Osmanlı istediğinde ona gemi satmak zorunda, kereste satmak zorunda, gemi yaptırtmak isterse yapmak zorunda. Tabii ücreti karşılığında yine adaleti gözetiyor. Daha ağır bir anlaşma imzalatabilirdi Osmanlı.
E, bu gemi satın alma olayı da çok önemli. Çünkü e, biliyorsunuz biri süper güç olduğunda o teknoloji sayesinde süper güç oluyor. O zaman Amerika şu an o zamanki en güçlü devlet olsaydı, yani bütün devletlerden e, daha ileride olsaydı bunun sebebi teknoloji olacaktı. Bu madde sayesinde Osmanlı e, o gemiyi satın alıp benzerini üretebilirdi. Şu anki güçlü devletler de teknolojileri sayesinde güçlüler. Ve teknolojileri önce kendileri faydalanmak istiyor. Direkt paylaşmak istemiyorlar. Kendileri kullanıp süper güçlüğünü korumak istiyorlar. Bu sayede Osmanlı Amerika'yı kıskaç altına almış oluyor. Ama karşılığında Amerika'da Osmanlı sularında dilediği gibi ticaret yapıyor. Zaten Amerika'nın da buna ihtiyacı var. Ticaret yapıyor. Bunun karşılığında Osmanlı'ya vergi verecekti. altı yüz elli bin altın veriyor. Bu o zaman çok büyük bir miktar ve on iki bin Osmanlı Türk lirası veriyor. O zamanki parayla bu da çok büyük bir miktar. Osmanlı ekonomisi ferahlıyor ve vergiye bağlanmış olup bir güçten kurtulmuş oluyor. Bunun dışında ilerleyen zamanlarda Amerika kıyılara sadece mal bırakıp gitmiyor. İzmir, Antalya gibi bölgelerde artık ticaret odaları diyebileceğimiz birkaç oda kuruyor ve e, kıyılara yerleşiyorlar. Ticareti daha da geliştiriyorlar. Osmanlı e, Amerika ilişkileri kalan süreçte bu minimalde ilerliyor. Ticaret odaları bulunuyor Osmanlı'da ve e, gemilerini vergi vermek kaydıyla Osmanlı topraklarında e, yelken açtırtabiliyordu. Veya kürek çektirtebiliyordu. E, bu bin dokuz yüz on dört yılına kadar devam etti. otuz yıl boyunca Osmanlı'ya vergisini vermek karşılığında ticaret yaptı. E, daha